Geldik 14. sorumuza. Güzel bir kitaplık sorusu verilmiş. Şimdi bu soruyla ilgili size şöyle bir şey söyleyeyim. LGS'de dediğim gibi çok yapıyorlar bu işi. Karşılaştırmaları, hesap kitap işlerini. Bir, LGS'de yaptıkları gibi TYT'de de çok yapıyorlar. Aynı seviyede köklü sayı sorusu bu sene TYT'de de çıktı. O yüzden çok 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 dikkatli bir şekilde dinleyip anlamaya çalışıyoruz sorunun çözümünü. Sema'nın rafları arasındaki mesafe birbirine eşit olan 3 katlı bir kitaplığı vardır. Rafları arasındaki mesafe birbirine eşit ve 3 katlı. Sema rafın ikinci ve üçüncü rafındaki eşit uzunluktaki iki kitabı şekildeki gibi dik bir şekilde yerleştirmiş ve bu kitapların yerden yüksekliklerini sırasıyla 9 kök 6 ve 14 kök 6 santimetre olarak ölçmüştür. Rafların kalınlığını önemsemeyeceğiz bu soruyu çözerken. Buna göre kitaplığın toplam yüksekliği kaç santimetredir? O zaman gelin şöyle yapalım. Her raf arasındaki mesafeye bir isim verelim. O isimlerden 3 tane olmuş olacak değil mi? Her raf arasındaki mesafeye ne diyelim? Gelin x kadar diyelim. X, X, X kadar oldu. Yani kitaplığımın toplam yüksekliği ne kadar oldu? 3x kadar olacak. Peki ben ne biliyorum burada? 9 kök 6 diye tabir ettiğim yer, temsil ettiğim yerin içinde ne var? Bir raf uzunluğu artı bir kitap uzunluğu var değil mi? 14 kök 6'nın içinde ne var? 1, 2 raf uzunluğu artı bir kitap uzunluğu var. O zaman ikisi arasındaki fark aslında neye karşılık geliyor? İkisi arasındaki fark aslında neye karşılık gelir? Yani ben buradan 14 kök 6'dan 9 kök 6'yı çıkardığımda elimde ne kalır? Bunu bir kere daha yazarsak daha güzel göreceğiz. 14 kök, hadi kitabın uzunluğuna da k kadar diyelim, bir kitap uzunluğuna da. O zaman 14 kök 6 diye ifade ettiğim değerin içinde ne var demiştik? 2 tane raf uzunluğunun üzerine bir kitap uzunluğu var. 9 kök 6'nın içinde ise bir raf, bir kitap var. O zaman ikisinin farkı bir raf uzunluğuna denk gelecektir değil mi? O zaman ne diyeceğim? Yani bir raf uzunluğu x dediğim değer 14 kök 6 eksi 9 kök 6 kadar olacaktır. Bu ne demektir? 5 kök 6 yapacaktır. Harika. Cevabımız ne olacak peki bu durumda? Dikkat ederseniz şıklarda 5 kök 6 da var. Ama bizim yüksekliğimiz ne kadardı? 3x kadardı. Dolayısıyla 3x, 3 çarpı 5 kök 6, 15 kök 6 santimetre yapacaktır. Doğru seçenek C şıkkında verildi.